Başın sağ olsun bacım. Allah sabırlar versin.
Vatanımız sağ olsun Bala hatun. Bir evladım vardı. Geldiği gibi gitti.
Allah verdi. Allah aldı. Halime. Güzel kızı. Ver.
Bala Hatun'um ben ederim.
Ver.
Bala Hatun'um etme.
Gülgen. Allah verdi, Allah aldı. Bana ne gam?
Tamam ver bari ben edeyim hatunum.
Yok kısmet. Kızımın mezarını kazamadım. Oğlumun mezarını ben kazacağım. Tut. Bismillahirrahmanirrahim.
Benim yüreği büyük, kendi küçük oğlum Alaaddin'im.
Sen kardeşine göz kulak olasın değil mi? Küçüktür o. Ona iyi bakasın. Halime'm. Allah verir, Allah alır. Ellerimle kundağa sardığım gibi mezarını kazmak da anasının hakkıdır. Anasının hakkıdır. Anasının hakkıdır.
Allah'ım beyimi sen bana bağışla.
Sen onu yavrusuna bağışla ne olursun.
Yengem. Yengem içesin.
Yok Fatma'm. Yok sağ ol.
Gonca Hatun. Gonca Hatun. Bala Hatun mezar kazarmış.